Maskeliler! Sen şehre ay büyüsü mü yaptın?
Evet ve en iyi kısmı da şu. Ay etkili ordum ben ne söylersem onu yapacak. Bu da şu demek. Tüm dünyayı ele geçireceğim.
Biz engel olmazsak tabii.
Ama yapamazsınız. Harika değil mi? Aa, yakalayın.
Herkes ay büyüsüne kapılmadan o topları yakalamamız gerekiyor. Şehir ay kızının kontrolü altındayken sayımız çok az kalacak. Hey, şu kovaları kullanalım mı?
Evet.
Tehlikeli olabilirler. Ama kim demiş biraz eğlenmeyeceğimizi? Hazır? Yakala bakalım. Bum! Tam hedefe. Süper kedi hızı.
Yavaş ol.
Çok hızlı, çok hızlı.
Ne dediniz? Çok mu hızlıyım? Doğru dediniz. Dikkat edin. Bam!
Kertenkele.
Ay.
Kedi çocuk dur. Kertenkele vuruldu.
Olamaz baykuş kız bak.
Ay.
Hayır. Bu mümkün olamaz. Kertenkele, baykuş kız, orada olduğunuzu biliyorum.
Aa! Pijamaskeliler, gelmeniz ne iyi oldu.
Neye gelmemiz iyi oldu?
Kötüler ninja ninolarına egzersiz yaptıramazlar mı? Tüm şehri vıcığa bulayacaksak formda olmamız gerekiyor.
Şehri bulamak mı? Sadece eğlencesine mi?
Evet, öyle diyelim. Gole gidin! Yepyeni yapışkan vıcık. Yapıştığında genişliyor. O arabayı vıcıkladık. Oyuncak dükkanınızı da. <laughs> Sırada güzelim okulunuz var.
Aa! Okul mu? Yapışkan vıcık yüzünden dersler iptal olacak şimdi.
Oyun başlasın Ninjalino Kulübü. İşte Pija takımı.
Yıldız oyuncumuz sayesinde hiç şansınız yok.
Ha?
Dikkat et, vıcıklanma.
İdare ederim.
Oynamak mı istiyorsun muhteşem kanat? Yedek kulübesine gitmeye ne dersin?
Ah, yıldız oyuncu çıktı.
Hey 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 hey! Kertenkele aşkına! Aa!
<laughs> Okul kapalı. Ve sırada Kafe Vıcık Köyü var.
Bacağına fena sarılmış. Onu kıramıyorum.
Merak etme, sadece vıcık. Hala maçtan çıkmadım.
Cidden mi?
İzle beni sen. Hı?
Yıldız oyuncu döndü mü?
Süper kedi hızı. Oo, ayak izini bırakan her kimse çok meşgulmüş.
Lionel nerede? Nerede?
Kuş bakışı aramamız gerek. Baykuş planörüne.
Hadi.
İşte orada. Ve orada.
Ama ben Lionel'ı göremiyorum.
Kedi kulakları. Aa, bu gürültülüydü.
Ben de duydum. Hadi gidip bakalım.
Bu neydi?
Da. Ha?
Ha?
Ha? Bu kocaman.
Ve pullu.
Yani.
Lionel? Aa, sadece minik tatlı dostummuş.
Minik mi?
<laughs> Lionel gitti. Bu Lionel Ozor. Robot. Romeo marka hayvan yemlerimizi tanıdınız mı? Lionel'ı onlara alıştırdığın için çok teşekkür ederim.
Kertenkelenin yemleriyle mi oynadın? Çok alçaksın.
Dokunma. Bu yemleri hazırlamak tam 365 gecemi aldı. Robot!
Ay!
Kurtuldum. Ama kokudan kaçmak için kertenkele mobil lazım bana. Nereye bırakmıştım ki?
Kertenkele.
Ay, iğrenç kokuyor. Bu kokudan kurtulmamız gerek.
Kertenkele mobile girelim ama nerede?
Arabayı kaybetmedi değil mi?
Tabii ki hayır. Sadece...
<laughs> Merhaba pijamaskeliler. Yoksa pija kokuşmuşlar mı? Kokuşturucumu çalıştırıyorum. İğrençliğe hazır olun.
Kokudan kurtulabiliriz pijamaskeliler. Romeo'yu durdurmak için araba gerekmiyor. Hı?
Oo, yumurtalar eskisinden kötü kokuyor.
Tabii ki zavallı pisi çocuk. Benim kokuşturucumla daha çok çürüyorlar.
Kertenkele mobile sığınsak çok iyi olur.
Ama nerede kertenkele?
Yani gerek de yok aslında. Saklanalım. Mesela işte böyle.
Oh, yani böyle. Yani böyle. Oh, böyle.
Saklanalım.
Aa, ama kamuflaj yok ki.
Tüylü kuşlar aşkına. Buradan uzaklaşmalıyız.
Aa, kaçın.
Zavallıcıklar. Parfümüm hoşunuza gitmedi mi sizin?
Kamuflaj iyi bir plan kertenkele ama bunun için arabaya binmemiz gerekiyor. Araba nerede?
Şurada.
Birazdan yeni kokuşmuş yumurtalarım da hazır olacak pijamaskeliler.
Kokuya daha ne kadar dayanırım bilemiyorum.
Romeo laboratuvarında olduğu için anlamıyor.
Keşke biz de arabamızda olsaydık.
Hadi kertenkele götür bizi.
Ama gerek yok ki çünkü...
Hadi bir bakalım.
Efendim, misafiriniz var.
Aha! Pijamaskeliler. Teleskobumu arıyor olabilir misiniz?
Söylesene Romeo, onu neden aldın?
Anlamadınız mı? Uzay lazerimi bitirmek için.
Uzay lazeri mi? Harika.
Ha?
Yani neyin peşindesin sen?
Sadece ayın yüzeyine bir resmimi çizeceğim.
Aya mı?
Bence şu taraftan daha iyi. Ne yakışıklıyım değil mi?
Evet efendim.
Dünyayı ele geçirdiğimde herkes beni tanımış olacak.
Önce lazeri tutmayı öğrenin.
Tamam, deniyorum işte.
Ay'a resim yapamazsın Romeo. Teleskopu bize ver hemen.
Şapşal pisi. Canım ne isterse onu yaparım.
Aa, öyle mi?
Bir şey yap robot.
Ha?
Kertenkele, kedi çocuğa yardım et. Romeo'nun lazerini ben durdurabilirim.
<laughs> Birazcık da sola çevirelim. Ha? Oh, şimdi görürsün.
Kertenkele bir şey yap.
Ama ne yapayım ki? Hem lazer hem de robot var.
Elveda de minik kuş.
Beni bekle efendi.
Hadi peşinden gidelim.
Sıkıysa bana yetişin bakalım beceriksizler. <laughs>
Aa, sıkı tutunun.